Herkese merhaba. Şimdi diyelim ki Trump kafayı iyice taktı ve gerçekten Fed Başkanı Jerome Powell'ı kovdu. Bu, sadece kripto paralar için değil, dünya ekonomisi için bile bomba etkisi yaratır. Önce şu Fed meselesini bir anlayalım. Fed, Amerika'nın Merkez Bankası. Görevi de hem işsizliği azaltmak, hem de enflasyonu kontrol altında tutmak. Yani aslında çok dengeli ve dikkatli davranması gereken bir kurum. En önemli özelliği de bağımsız olması. Çünkü yatırımcılar, Fed'in kafasına göre hareket etmediğine, siyasi baskıyla karar almadığına güveniyor. Bu güven sayesinde dolar dünyanın rezerv parası, Amerika Birleşik Devletleri tahvilleri dünyanın en güvenli yatırım aracı. Şimdi, Trump çıkıp da Powell'ı görevden alırsa ne olur? Herkes şunu düşünür. Demek ki artık Fed başkanlarını işine gelmeyince kovuyorlar. Demek ki Fed de siyasetin oyuncağı oldu. Bu algı, doları ciddi şekilde zayıflatır. Amerika Birleşik Devletleri tahvillerine olan talebi düşürür. Amerika'nın borçlanması pahalı hale gelir. Çünkü yatırımcılar daha yüksek faiz ister. Enflasyon beklentileri artar, ekonomi çalkalanır. Bütün dünya finans sistemi, özellikle de dolar sistemine bağlı olduğu için, bu şok dalga gibi her yere yayılır. Sadece Amerika değil, Avrupa, Asya, her yer sarsılır. Peki kripto paralar ne yapar böyle bir ortamda? İşte olay burada ilginçleşiyor. İlk başta insanlar aman Allah'ım, dolar zayıflıyor, Amerika Birleşik Devletleri güven kaybediyor diye panik yapıp Bitcoin'e ve altına akın eder. Çünkü Bitcoin, merkezi olmayan bir para birimi. Devletler manipüle edemiyor. Basıp çoğaltamıyorlar. Bu yüzden böyle kriz zamanlarında Bitcoin bir güvenli liman gibi çalışabilir. Büyük ihtimalle Bitcoin fiyatı hızlıca yükselir. Ethereum ve bazı büyük kriptolar da peşinden gider. Kripto piyasası birkaç gün belki birkaç hafta coşar. Herkes ha, işte Bitcoin'in varlık sebebi bu, diye naralar atar. Ama dur bir dakika, o kadar basit değil. Çünkü uzun vadede, eğer gerçekten Amerika'nın ekonomisi krize girerse, resesyon gelirse, işsizlik artarsa, insanlar paraya ihtiyaç duydukça riskli varlıklardan kaçarlar. Ve kripto paralar, özellikle küçük yatırımcılar için, hala riskli bir yatırım. İlk satacakları şey yine Bitcoin olur. Yani, başta roket gibi uçan fiyatlar. Sonra bir anda devasa düşüşler görebiliriz. Tıpkı 2020'nin Mart ayında Covid paniği başladığında, herkes altın ve Bitcoin bile satmak zorunda kalmıştı ya, işte onun gibi. Bir de işin stabil coin tarafı var, yani USDT, USDC gibi dolar bazlı kripto paralar. Bunlar doğrudan dolara endeksli. Şimdi, eğer doların kendisi güven kaybederse, bu stabil coinlere olan güven de sarsılır. İnsanlar acaba bu paralar gerçekten dolara birebir mi bağlı, diye sorgulamaya başlar. Bunun sonunda, stabil coinlerde çökmeler olabilir. DeFi protokolleri kaosa sürüklenebilir. Kripto piyasasında büyük bir çalkantı yaşanabilir. Yani kripto sadece uçmaz. Bir süre sonra kendi içinde de koca bir deprem yaşar. Tarihten de güzel bir örnek var.
1970'lerde Başkan Nixon, o zamanki Fed Başkanı Arthur Burns'e baskı yapıp faizleri düşürttü. Seçimi kazandı kazanmasına ama sonrasında Amerika yıllarca stagflasyon bataklığında süründü. Hem ekonomi durdu hem fiyatlar uçtu. İnsanlar iş bulamadı, her şey pahalılaştı. O krizin yaralarını sarabilmek 10 yıldan fazla sürdü. İşte şimdi de Trump, kısa vadede faiz düşsün, ekonomi canlansın diye düşünürse, uzun vadede aynen o 70'lerdeki gibi bir felaket yaratabilir. Ve böyle büyük krizlerin, kripto para dünyasına etkisi hem pozitif, güvenli liman etkisi, hem de negatif, likidite krizi olur. Toparlarsak, Trump Powell'ı kovarsa, ilk etapta Bitcoin ve kriptolar için bir ralli olabilir. Ama ekonomik kriz derinleşirse, riskten kaçış başlayıp kriptolarda satış yer. Stablecoin piyasası ciddi bir stres testi geçirir. Kripto sektörü genel olarak hem fırsatlar hem büyük riskler yaşar. En nihayetinde, kripto dünyası neden merkeziyetsiz sistemlere ihtiyaç var sorusunun cevabını canlı canlı göstermiş olur. Ama bu süreç kimse için kolay ya da düz bir yol olmayacak. Bayağı fırtınalı, dalgalı, riskli bir dönem olur.